Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere oyun çarşamba günü bakıma giriyor ve perşembe günü inşallah açılır. eFootball iki bin yirmi altıya geçmiş oluyoruz. eFootball iki bin yirmi altıda arkadaşlar oyuncular silinecek mi diye bana çok yazan oluyor Instagram'dan. Bu arada Instagram hesabımızı açıklamalar kısmına koyuyorum. Bizi de oradan takip edebilirsiniz. Hem merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz hem de hesap da alabilirsiniz arkadaşlar. Konami açıkladı zaten, hani her şeyimiz aktarılacak. Oyuncu silinme gibi bir şey olmayacak. Yani oyuncu silinme olsa, yani şu hesabı düşünseniz arkadaşlar, oyun siliyor yani.
Dolandırıldım da.
Abi oyuncuyu silme gibi bir şey olamaz. Konami o kadar da erkek değil. Herhalde iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye mi ne geçerken sildi arkadaşlar. O zaman bir erkeklik yaptı arkadaşlar. Oyuncuları sildi yani. Ama ondan başka da ben oyuncu sildiğini mildiğini görmedim yani. Onun dışında arkadaşlar size bir konu anlatmak istiyorum. Video dışında klasman kasarken arkadaşlar bir tane Türk kardeşimiz geldi. Hani sizlere de içimi dökmek istiyorum. Burayı isterseniz atlayın arkadaşlar. İsterseniz atlamayın, hani dinlemek isteyen olur beni. Ben kendimi anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bak, birçok YouTuber var mesela klasman kasan videolarda, yayınlarda. Remzi abi olsun, İsmail olsun, Yuşa olsun. Saymadığım başka belki YouTuber'lar da vardır, yayıncılar da vardır. Arkadaşlar bunlar sizlerin karşısında klasman kasıyor. Hani sizlerle birlikte irtibat halindeyken klasman kasıyor. Yani bunu yapabilmek, hem klasman hem yayın yapabilmek, bunu her yiğidin yapabileceği bir şey değil. Bugün işte bir kardeşimize yenildim arkadaşlar. Video dışındaydım ama hani normal hayatında oynuyordum. Hamit Yıldırım dedikleri bu muymuş işte, güya YouTuber olacak, bilmem ne olacak falan diye yazmış. Yani bizim bu milletimiz neden bu kadar toksik, ben merak ediyorum. Yani bir YouTuber'ı, bir yayıncıyı klasman kasarken desteklemek varken neden köstek oluyoruz? Hani dediğim gibi yani bizim milletimiz neden böyle, ben merak ediyorum. Biz yenilmez falan değiliz. Ben kötü günüme denk gelmiştir. Momentum yemişimdir. Belki de iyi oynayamamışımdır. Kafam dalgındır. Yani ben yenilebilirim abi. Ben yenilmez falan değilim. Ben kendimi üstlerde de görmüyorum. Ben e-sporcu olarak da görmüyorum. Bizi sevmeyenler, bizi oyuncu olarak görmeyenler götleri yiyorsa arkadaşlar YouTube kanalı açsın. Onlar da video çekerken, yayın yaparken derece kassın. Onlara da o zaman diyeceğim ki helal olsun kardeşim. Siz gerçekten iyi oyuncusunuz. Ama böyle yattığı yerden işte ghostlayıp millet yayındayken, yorgunken, hani götünüz yiyorsa bir de öyle yapın. Bir de sizi öyle görelim. Yani kimse yenilmez değildir. Kimse kimseyi yendi diye ondan da iyi değildir arkadaşlar. Sizlere bunu söylemek istedim. Bugünkü yapılan K P'likten sonra içime biraz oturmuştu. İçimi biraz ferahlatmak istedim. Benim fikirlerim böyleydi açıkçası. Evet arkadaşlar, derecemiz bin dokuz yüz bir. Klasman kasmanın son günü on dört bindeyiz. Şöyle rakip bul diyelim. Güzel bir maç atalım. İnşallah güzel bir maç olur. Yani beyler artık Araplar gelsin, Türkler gelsin istemiyorum bu oyunda karşıma rakip olarak. Evet arkadaşlar, şöyle rakibimiz geldi. M N değişik bir ismi var. Messi'ci. Şöyle form durumlarına bir bakmak istiyorum. Şöyle Hoeneß'i ilk on bir oynatalım. Rodri oynar mısın? Oynarsın aslan parçası. Pirlo'yu da arkadaşlar Mateus yerine aldık. Rakibin kadrosuna bakalım. dört bir iki üç oynuyor. En ileride kolleri var. Orta kafa yapacak. Sol kanat ve sol beyi orta açmak için kullanacak. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Hazır veriyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni ışık aldım. Yani şu an böyle yüzümün parlaması sebebi arkadaki ışıktan dolayı. Destekleriniz için de teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Ve şöyle maçımıza başlıyoruz.
Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle Hones senden bir kafayla indirmeni bekliyorum. Şöyle Shevchenko'ya geçsin. Shevchenko'yu ufak bir kaldırsın. Vursun Hones. Ah be. Hones de vuraydı güzel bir gol olmuş olurdu ha. Güzel böyle organize bir ataktı. E bak bu çocuk orta kafa oynuyordu. Biz bunu unuttuk. Bizim için kötü olabilir. Çıkmasa abi. Çıkması kornere daha iyi. Çünkü adamın kolleri var. O adamını tutacağız. Adamın üç metre boyu var anasını satayım. Deve gibi adam abi. Bak geliyor zaten, görüyorsunuz arkadaşlar. Sağlam bir korner açarsa bu adamı tutamayabiliriz. Tamam. Kollere gitmedi abicim. Biz indirebilir miyiz? İndirdik. Depol. Depol. Sür oğlum topunu. At Shevchenko'ya. Shevchenko sen de at. Ah be geçmedi. Geçmeyeceğini bile bile attım. Aha rakip hata yaptı. Şuradan atarız. Ya Rume'yi atmıştım ya. Bir daha Depol'a gitti. Z R Borto şimdi. Abi bizim var ya Hones mükemmel girdi araya. Çok güzel bir at şunu. Rume at. Rume senin ananı avradı. Ulan biz bir kornerden atar mıyız? Şöyle. Çizdik. Güzel çizdik. Uf, füze attı füze. Guardiola mı attı? Golü atanı göremedim. Abi kornerden golümüzü buluyoruz. Rakibin kornerden bulması gerekirken golü biz bulduk. Aynen Guardiola'mız attı. Güzel oldu. Şeyi kadrodan çıkardım arkadaşlar. Araujo'yu şu anlık. Çünkü bendeki kartı yok edici olduğu için çok ileri çıkıyor. Lan oğlum bak önüne geçin lan. Lan şu yakından takipte önüne ne geçmeme huyu var ya, beni delirtiyor ya. Şimdi Pirlo. Oğlum kanadın senin defansif orta saha gibi oynuyorsun Pirlo. Gerçekten hani defa... Oo iyi geldi. Eee, attı golü. Yani dönerek güzel bir gol attı. Ya beyler bir kendinize gelin be. Bir kendinize gelin ya. Ben çıldıracağım abicim. Bir de defansa çekiyor. Saçma sapan goller yiyoruz abi. Baksana bak bak. Atmıyor pası, atmıyor. Ya havle ben bugün çıldırmazsam iyi. Yemin ederim arkadaşlar ya. Öğlen sa- saat şu an kaç? dört beşe geliyor yani, saat beşte bu videoyu çekmek zulüm ya. Bu oyunu oynayacaksan abi sabah erken saatlerde ya da geç saatlerde oynayacaksın. Sabahın geç saati değil tabi, gece yani. Tamam güzel geldik. Şuradan Rume'ye attık. Rume at onu artık. Rume'ye at yani. Mükemmel oynadık kral. Ona da atmazsan anına bize söverdik. Dakikalarda kırk üçü gösteriyordu. İlk yarı bitmeden golü bulmamız güzel oldu. İnşallah yemeyiz. Karşılığı bu olmaz en azından. Bak geçmiyor. Gene önüne geçmiyor ya. Nereye geçiyor ben anlamıyorum. Öyle takılıyor. Sarhoş gibi yani. İnşallah bu yeni oyunda bu ayarlar kalkar abi. Yoksa biz daha çok çıldırırız. Baksana. Yanındaki topu almadı. Şimdi Depol. Depol. Depol sen de çok iyisin kral. Böyle devam et. Alır mısın Guardiola? Alırsın oğlum. Aferin.
İlk yarımız iki bir bitiyor arkadaşlar. Yani pek istediğimiz o oyunu ortaya koyamadık. Ben daha çok gol atacağımı bekliyordum. Rakibimiz bir gol buldu. Dönerek goller attı. Biz de ilk yarı bitmeden bir gol bulduk. Rakibimiz de şöyle hazır versin o zaman, ikinci yarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci yarımıza geçiyoruz. Goller ve gol yememeyi bekliyoruz yani. Hani gol atsak gol yemesek kafi hocam. Rakibimiz tamam defanstan çekti. Bir zahmet çek kral yani, geri düşmüşsün. Hala defansta oynuyorsun. Hocam hiçbir şey yapmadım la. Valla. Hani belki biraz arkadan dokundurmuş olabiliriz de yani o kadar da olsun. Kardeşim orta geçmez yani. Şimdi abi gene dikkat etmemiz gereken bir korner. Abi korner çok uzun ya. Korner korner ha. Abi bu sefer yedik. Bir de Eto attı ya. Bir de Eto attı. Momentumunu s**eyim oyun ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Gel de bu oyuna sövme ya. Rume şu topu atar mısın Şevçenko'ya? Şevçenko. Ne oluyor ya? Allah aşkına bir düzel be, bir kendine gel oyun. <laughs> Ağlayacağım burada arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Griezmann ya kardeşim sen de değişik değişik paslar dönüyorsun. Vallahi bu oyuncuysa biz neyiz ya? Şuradan Pirlo'yu atalım. Pirlo geçirtemez ki. Oradan da havadan atsaydık keşke ama ya. Yerden geçmeyecek bir pastı çünkü. Tamam şimdi abi geldik. Şimdi geldik. Honest'i gördük. Honest vur oğlum, bir kendini bir sok oraya ya.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Tamam sıkıntı yok. Ya haydi oğlum Guardiola sok ayağını. Seni oraya ben çektim bak. Ver kardeşim şunu. Honest nereye gidiyorsun Honest? La Allah Allah. Benim oyuncular gerizekalılaştı ya, yemin ederim. Tamam hocam foul verdi ya. Ha bir de kırmızı da ver hoca. Yetmedi, penaltı da ver. Evet arkadaşlar, rakibimiz free kick kullanacak. İnşallah golü yemeyiz yani. Hani yersek de yenilirsek de bu videoyu atacağız. Her zaman kazandığımız videoyu atmak da olmaz. Rivaldo. Abi Rivaldo güzel kullanır. Benim içime doğuyor, golü yiyeceğiz diye geliyor, içimden geçiyor arkadaşlar. Yani bu fonda hiç güven vermiyor. Ananı avradım, direkten döndü. Bu fon adamsın. Yani görüyorsunuz değil mi bak, direkten dönüyor. Kimin önüne düşüyor? Rakibin. Evet bir korner daha. Şimdi gel Eto. Bak bak. Şimdi birazdan Eto'ya kafa vurdurur. Olacak senaryoyu söyledim size. Bak bu sefer de abi bu sefer de Nesta kime vurdurdu? Hukmi sona mı vurdurdu ya? <laughs> Komedi ya bu oyun. Bu oyun komedi abicim. Bellingham gider misin? Gitmezsin. Pas atarken çünkü bir yamuldun. Çarpıldın yani. Bir pas atacaksın oysa ki. Şuradan atalım abi. Erling Haaland'a mükemmel bir pas. Erling vur oğlum, sapla oğlum. Dakika seksen beş. Mükemmel bir pas geldi Bellingham'dan Haaland'a. Mükemmel bir koşu, orada pas atmayı da düşündüm Mbappe. Şimdi dedim o oyuncu oyuncu araya girer. Hani boyun geri zekalı olduğu için hiç gerek yok dedik. Ne oluyor? Ay pas kötü gitti ama tamam. Lan atsana oğlum Lampard.
Abi dik dik dik. Hiç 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 riske miske giremem hiç. Zaten geri zekalı oyuncular. Git oğlum alat bir tane daha sana atalım. Bellingham bir sefer ayağından çıkaramadı pası. Tamam bizde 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 bizde. Güzel bir pas. Tamam. Çok iyisiniz. Mbappe'yi kaçıralım. Lan Lampard atsana oğlum. Kaldırsana lan. Kaldır ya, bu kadar korkmayın oğlum, kaldırın lan. Erkek adamsınız, kaldırın yani. Şimdi şurada De Paul mu? Ronaldinho. Ronaldinho saçı niye öyle lan? Çok değişik geldi gözüme. Eyvah yedik ya benim ya benim ben gerizekalıyım. Aha rakip mal. Vallahi mal. Bu mal atamaz bak. Ben yüzde yüz gol demiştim abi, rakip gerizekalı. Bu rakibe zaten iki tane gol yememiz bile hani bizim eşekliğimizdi. Evet maçı kazanıyoruz. Yani son saniye biraz altımıza sıçtık ama.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Oyuncu derecelerine bakalım. Bizim Guardiola maçın adamı olmuş. Yani takımımız o kadar kötü ki Guardiola maçın adamı oluyor. Siz düşünün. Rakipte de Koller olmuş arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Rakibin de eline koluna sağlık. Şöyle de arkadaşlar klasmanın son günüydü zaten. Yeni oyunumuz çıkacak. Sizin merak ettiğiniz soruları cevapladım. Üstüne de biraz içimi dökmüş olabilirim. Güzel de bir maç attık. Buraya kadar da beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Minnettarım arkadaşlar. Adamın dibisiniz. Bizden bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.